Su seviyesinin e, çok önemi yok.
Daha az olan bölgeler için soruyorum.
E, önemli olan araziniz ne kadar tesviyeliyse, ne kadar düzgünse beş on santimlik bir su seviyesi yeter. Ama ben e, maksimum kardeşlemeden sonra en yüksek su seviyesini on beş santime kadar tuta, yükseltebilirler arazinin tesviye durumunda. Ama bu yere geldiği zaman beş santim de yeterli, on santim, beş on santim arası ideal derim. Yani on beş santimden yukarı düşür, tutsanız ne olur?
Evet.
Ee, bu kadar biraz önce, daha önce de konularda çok çeltikte su o zaman özellikle artizyen sulaması olan veya yüksek alanlarda su e, soğuk oluyor ve ürünü e, strese sokuyor ve hastalık çıkan bazı sahalarda ben şunu gözledim.
Evet.
Hastalığın yoğun görüldüğü bölgelerde tarla bazında girdiğimde dizlerime kadar su var. E, yani kırk elli otuz kırk santimetre su.
Hımm.
Bu da e, suyu serin tutuyor, e, bitki serin ortamı yaratıyor ve bitkiler strese girip hastalığa karşı daha zayıf bir durum alıp e, daha çok hastalık meydana gelebiliyor.
Bitkiyi serinletiyor. Hımm.
Yani çiftçilerimizin ideal su yüksekliği arazi tespitine bağlı olarak on on beş santim arası diyebilirim. Onun üstündeki ne kadar su verirsek o kadar yüksek verim alacağız diye bir durum söz konusu değil efendim.